Nasıl kilo verebilirim?
Kilo vermek için eğer bir kür arıyorsan, bir çay arıyorsan veya bir ilaç arıyorsan bunu aramana gerek yok. Yani böyle bir şey yok. Kilo vermenin temel mantığı insülini yükseltmemek. Eğer sen kalori açığı yaparak, spor yaparak, az kaloriyle beslenerek yine insülini yükseltirsen eğer hem aç kalırsın hem kilo alırsın. İnsülini nasıl yükseltmememiz gerektiğini beş adımda anlatacağım. Birinci adım ilave şeker tüketmemektir. Örneğin kahvaltıda. Eğer kahvaltıda siz ne bileyim ekmeğin üzerine çikolata yiyorsanız veya mısır gevreğine şeker ilave ediyorsanız, bal ilave ediyorsanız, ballı ekmek yiyorsanız bu ilave şekerdir. Onun yerine yumurta, sucuklu yumurta, sade omlet bunu yerseniz bu daha doyurucu bir kahvaltıdır. Şeker yediğinizde iki saat içinde acıkırsınız, halsiz olursunuz, vücudunuz titremeye başlar. Ama şeker yemezseniz daha uzun süre tok olursunuz ve insülini yükseltmemiş olursunuz. Glikoz piklerinden kaçmış olursunuz. İlave şekerler başka ne de vardır? Paketli ürünlerde. Yani bazen gizli olur. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekir. Mesela mısır nişastası, glikoz şurubu, karbonhidratlı özel nişastalar paketli ürünlerin, hazır ürünlerin çoğunda bulunur. Yani bunları yemek ilave şeker almak demektir. Bundan ilave mesela soslar, ketçap, barbekü sosu, ranch sos, ne bileyim özel birçok sos vardır. Bunların içinde hepsinde mısır şurupları, glikoz şurupları, ilave şeker vardır. Bunlar sağlıksızdır, insülin piklerine neden olur. Buna ek olarak mesela gazlı içecekler, enerji içecekleri, marketlerde satılan meyve suları, bunlar da ilave şeker içeriyor. Bunları içerseniz zaten hem fruktoza maruz kalırsınız, karaciğer yağlanmasına neden olur, hem de insülin piklerini oluşturmuş olursunuz ve kilo vermenin önünde engeldir. Yine mesela siz kahve diyelim çok seviyorsunuz ama kahvenin üzerine şurup ekliyorsunuz. Bu ufacık şurup bile ilave şekerdir. Ve normalde düz kahve içerseniz insüliniz çok az yükselirken ilave şekerle en az üç dört kat daha da insülini yükseltmiş olursunuz. İnsülin yükselmesi demek daha fazla yağ depolamak demek anlamına geliyor. Bunu unutmamanız önemlidir. Buna ek olarak mesela tatlandırıcılar. Tatlandırıcılar müthiş buluş gibi sunulsa da hiç öyle değil. Yani tatlandırıcılar belki içerisinde şeker sıfır olarak yazıyor. Ama bağırsağımızdaki hücreler bunun bir şeker olduğunu algılıyor ve iştah hormonlarını artırıyor. İştah hormonlarının artması demek eninde sonunda yemek yiyeceğiniz ve insülinin artacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla tatlandırıcılar bir çözüm değildir. Kesinlikle tüketmenizi tavsiye etmiyorum.
İkinci adım özellikle basit karbonhidrat dediğimiz ekmektir, beyaz undur, beyaz pirinçtir ve özellikle patatesten, beyaz patatesten uzak durmanız anlamına geliyor. Örnek verirsek un. Un doğada mesela buğdayda bulunur, değil mi? Buğdayın içinde tahıldan elde ederiz. Ama normalde tam buğday yediğinizde beyaz nişastayla beyaz un lifle karışıktır. Yani bir ağ yapısındadır. Ve bunu sindirdiğinizde bu içerisindeki bu ağ yapısı şekerin ani bir şekilde kana karışmasını engeller. Bu da insülinin aşırı yükselmesini engeller. Ama siz kabuğunu at- atarsanız, işlerseniz, buğdayın sadece nişastasını bize ekmek diye yedirirseniz ani şeker yükselmesine neden olur. Dolayısıyla bu sağlıksızdır. Yine pirinç aynı şekilde kabuğunu, lifini, her şeyini uzaklaştırıyoruz. Sadece beyaz kısmını yiyoruz. Bazıları için bu çok alışkanlık yapıcı bir şeydir. Yani alışkanlıkları vardır. Beyaz ekmekten vazgeçemezler, beyaz pirinçten vazgeçemezler. Bu noktada en doğru çözüm adım adım kısıtlamak, yani azaltarak gitmek veya yerini değiştirmektir. Yani beyaz ekmek yerine tam buğday ekmek, ekşi mayalı ekmek. Bu çok faydalıdır. Yine pirinç yerine kara buğday çok faydalıdır. Onu tüketebilirsiniz. Yine karbonhidratı sınırlamak kilo vermek için önemli bir adımdır. Bunu unutmamanız önemlidir. Ee, üçüncü adım protein ve yağları yeteri kadar tüketmektir. Proteinler, özellikle doğal hayvansal proteinler veya bitkisel proteinler çok sağlıklıdır. Kesinlikle bize doygunluk yaratır. Tok olmamızı sağlar. İnsülini aşırı yükseltmez. Yani yeteri kadar et yerseniz, balık yerseniz bu çok sağlıklıdır. Ve proteinde her zaman bir sınır vardır. Aşırı yiyemezsiniz. Her zaman bir limitiniz vardır. Dolayısıyla yine aşırı protein yemekten kaçınmamız önemlidir. Çünkü süreci yaşlanmaya götürür. Bu noktada orta derecede protein en sağlıklısıdır, doygunluk sağlar. Buna ek olarak doğal yağlar. Doğal yağlar neden önemlidir? Doğal yağlar bağırsak sağlığı için önemlidir. Tokluk yaratır, doygunluk yaratır ve insülini en az yükselten besin biçimidir. Ve özellikle avokado yağı, fındık yağı, zeytinyağı, doğal bitkilerden elde edilen yağlar, doğal elde edilen yağlar. Rafinasyon kesinlikle sağlıklı değil. Yine hayvansal yağlar, yani kuyruk yağı, balık yağı çok faydalıdır. Kesinlikle tüketmeniz gerekir. Zayıflamanın en önemli adımıdır. Mesela bakarsanız Akdeniz topluluklarına, dünyada en uzun yaşayan topluluklardır. Ve yirmi bin yıldır bu topluluklar doğal yağlarla beslendiler.
Keten yağı tükettiler, balık yağı tükettiler, zeytinyağı tükettiler ve uzun ömürlüdürler ve hiçbir zaman obezite sorunuyla uğraşmadılar. Yine Japon toplumu veya Asya toplulukları bu noktada eskiden hep doğal yağları tükettiler. Dolayısıyla doğal yağlar sağlık için çok önemlidir. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnsülini yükseltmediği için kilo vermek için en önemli adımdır. Dördüncü adım doğal besinleri tüketmektir. Örnek verirsek elma, elma suyu. Siz isteseniz de beş altı adet elma yiyemezsiniz. Tok hissedersiniz, doygunluk hissedersiniz, yavaş yemek zorunda kalırsınız, karnınız şişer. Ama beş altı hatta on elmanın suyunu bir yudumda, bir dakikada içebilirsiniz kolay bir şekilde. Demek ki siz ürünü işledikçe daha fazla şekere maruz kalıyorsunuz. Daha fazla fruktoza maruz kalıyorsunuz. Doğal olduğu gibi tüketmek, içindeki lifleriyle birlikte tüketmek bu besinlerin içerisindeki şekerin kana daha yavaş karışmasını sağlıyor. İnsülinin daha az artmasını sağlıyor. Bu noktada doğal besinler tüketmek, olduğu gibi, doğadan aldığınız gibi yıkayarak, temizleyerek, hafif pişirerek bu şekilde tüketebilirsiniz. Ama işleyerek, blenderdan geçirerek veya suyunu çıkararak tüketmeniz sağlığınız açısından hiç iyi değil. Beşinci en son adım da ne yediğinize karar verdiniz, ne zaman yiyeceğinize de doğru karar vermenizdir. Her zaman bolluk dönemi iyi değildir. Arada oruç gerekir. Oruç vücudun dinlenmesi için, şeker metabolizmasının yağa dönüşmesi için, yani yağ metabolizmasına geçişi için çok önemlidir. Oruç zamanı bağırsak sağlığınız iyi çalışır. Niye? Normalde bağırsak beslendiğiniz zaman hareketi kısıtlar. Açlık döneminde ise bağırsak hareketleri aktifleşir. Bu nedenle oruç çok önemlidir. Şişkinliğe iyi gelir, sindirime iyi gelir. Bunun dışında oruç özellikle iştah hormonları için çok önemlidir. Her yaştan, her cinsiyetten, her koşula göre oruç programı vardır. Uygulayabilirsiniz. Minimum on iki saatle başlarsınız. Adım adım artırırsınız. Eğer adaptasyon sorununuz varsa adaptasyon protokolleri vardır. Bunu çok iyi uygulamanız, buna adapte olmanız gerekir. Siz de kilo sorunlarıyla uğraşıyorsanız, kalıcı bir şekilde zayıflamak istiyorsanız bizim online kalıcı zayıflama programımıza katılabilirsiniz. Buna ek olarak WhatsApp kanalımız var. Burada en güncel makaleler, bilgiler, ipuçlarını paylaşıyoruz. Buraya katılarak en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Faydalı bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.